Merhaba arkadaşlar, sizlerle Ramazan pidesi yapacağım. En güzel tariflerimden birisi diyebilirim. Gerçekten budur dediğim tarif işte budur. Sevgili arkadaşlar, yapımı oldukça kolay, sadece dikkat etmeniz gereken birkaç püf noktası var. Onları yapım aşamasında açıklayacağım. Nar gibi kızarmış Ramazan pidelerini aratmayacak görüntüde ve lezzette bir tariftir. Bu tarifi deneyince mutlaka bana hak vereceksiniz. Altından da anlaşılacağı gibi kızarmış nefis bir görüntü. Buyurun geçelim tarifime. Yoğurma kabımıza ılık bir bardak su döküyoruz. Ardından ılık bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı ve bir küçük paket yaş mayamızı, bir çorba kaşığı tuzumuzu, bir çorba kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz ve bir yumurta beyazını, sarısını üzerine süreceğiz. Beyazını da içine karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz malzemelerimizi. Sıvıların içinde iyice erisin, homojen bir hal alsın, daha güzel sonuç versin diye. Ben yaş maya kullandım. İsteyen de kuru maya arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Yaş maya ve kuru maya arasındaki farkı söyleyeyim. Yaş mayayla yapılan her şey daha uzun tazeliğini koruyabiliyor. Kuru mayayla da yapılan her şeyi bir an önce tüketmemiz gerekiyor. İyice karıştırdıktan sonra bu karışımımızı 20 dakika ılık bir yerde dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayamız aktif hale gelmiş. Ön mayalamamız gerçekleşmiş. Şimdi unlarımızı ilave ediyoruz. Alabildiğince un ilave ediyorum ben. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde. İyice karıştıralım. Hamur kendini belli edecektir ne kadar un alıp almayacağını.
Hamurumuz iyice kıvama geldi sayılır arkadaşlar. Hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak o kadar iyi sonuç verir bizlere.
Gerçekten insana mutluluk veren bir tarif. Her fırsatta pide çıkıyor olsa da evde denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten ayrı bir mutluluk. Bu kadar lezzetli pideleri evde de yapabilmeniz. Hamurumuz mayalanmaya hazır oldu. Bunu 30 dakika bekleteceğiz ılık bir yerde.
Dinlenen hamurumuzu açalım. Harika kabarmış arkadaşlar. Puf puf olmuş. Bu demek ki güzel bir sonuç alacağız inşallah. Bastırarak havasını alalım. Güzelce tezgahımızda yoğuralım. İkiye bölelim. Her bir parçadan bir pide yapacağız.
Şimdi tepsimizi alalım tezgahımıza. Parçanın birini yerleştirelim tepsimize. Elimizle <clears throat> yuvarlak bir şekilde pide formu verelim. Zeytinyağına batırarak şekil verebiliriz. Daha kolay oluyor. Ben öyle yapıyorum şu anda.
Şimdi elimizi yağa batırarak pidemize tırnak şekli vererek pidemizi şekillendirelim. İsteyen verev şeklinde, isteyen baklava şeklinde kareler yapabilir. Ben bu pidemizi verev şekli vererek şekillendirmek istiyorum. Üzerine biraz sıvı yağ gezdirelim. Daha parlak albenisi olsun. Ve yumurta sarımız vardı önceden ayırdığımız yumurtanın sarısı. Tek tek sürelim arkadaşlar. Güzelce her tarafına gelecek şekilde. Pidelerin olmazsa olmazı susam ve çörek otudur. Daha bir lezzetli hale getiriyor pideleri. Şimdi de çörek otunu serpelim her tarafa. İkinci olan hamurumuzu ben kare kare şekil vermek istedim. Biraz daha kalın bıraktım hamuru. Daha puf puf olsun diye. Yumurta sarılarını sürelim.
Susamımızı serpelim. Ardından çörek otunu. Evet arkadaşlar, tepside mayalandırmaya bırakacağız. Bir yarım saat kadar daha. Ondan sonra fırınımıza vereceğiz. Ve fırından pidelerimiz mis gibi çıktı. Size de bir püf noktası daha söyleyeyim arkadaşlar. Fırınımızı yüksek dereceye getirerek pişirelim ki yumuşacık bir pide olsun. Kolay bir şekilde yapabileceğimiz evde Ramazan pidelerimizin dışarıda satılanlardan farkı olmayacak. Sizler de yediğinizde anlayacaksınız. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdiden afiyet ve bereketli olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.